<laughs> Yavrum dibime niye geliyor? Tamam. Heh. Bırak şöyle. Şöyle çek. Bak gördün mü?
Nasıl yapacağız?
Bura büyük. Bura küçük pardon. Bir de şuraya denememiz lazım.
Orada daha küçük bebeğim.
Daha mı küçük?
Aynen.
Şu biraz arkaya doğru. Güzel bence.
Deneyelim.
Deneyelim. Hadi. Tut.
Şöyle çeksek mi?
Çek. Çekil. Annenin yanına git.
Aş, yan, aşkım bu yanmış.
Aha, gel siyah ya.
Gel.
Bak yavrum. Heh.
Burada daha mı iyi?
Çek biraz. Böyle çek. Çek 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 çek. Bak.
Ha, aynen.
Aynen gördün mü?
Aha.
Bence buraya kurulalım.
Yani.
Arabayı da çekeyim şuraya.
Çek aşkım. Başka yer aramaya gerek yok zaten artık.
Yok yok aynen. Burada mı oynayacaksın kızım? Buraya çadır gelecek. Hafsa. Çadır gelecek kızım. Yandık go. Evladım yanıyor.
Bence bu sefer başlangıcı ben şişireyim aşkım.
Tamam.
Sonra zor oluyor.
Al şişir. Bas.
Doğru mu?
Hı hı.
Sen de yap kızım. Allah gel. Vay başımıza geçen.
Çek kızım çek.
<laughs> Allah. Şişiriyoruz kızım.
Anam.
Tamam. Ben yapayım artık. Hafsa sarıl kuzum babana.
Sarı sarı sarı.
Sarıl.
Alo alo alo. Alo. Yoruldum yavrum.
Şişiremedik. Yok. Azıcık daha şişireceğiz.
Allah.
Bas. <laughs>
<laughs>
Kızım nereye? Bas bas.
Kızım.
Bas bas.
<laughs> Kız. Sensin benim kızım.
Bas.
Çocuğum.
Bas bas bas. Bas.
Çekmediğim dertler.
<laughs> Hafsa neredesin?
Aşkım buradayım.
Bir, iki, üç kaldır.
Çok, çok, çok geldi.
Çek. Tamam, iyi burası ama.
Ha tamam.
Ön.
Burada, burada tam sınırda.
Biraz önü de iyi.
Arkası, önü nasıl? Tamam.
İyi ya. Aynen. İyi.
Hı.
Oy. Yine çıktın mı kızım oraya sen?
Takıldın mı kızım? Çek bacağını çek. Hayatım ya, önce şu gölgeliği yapsana.
Güneş mi?
Ha ha.
Sıcakladın mı yavrum?
Aynen. Girip çıkıyoruz ya.
Yapalım. O kolay. Kızım kurbağalar coştu.
<laughs> Babam diyordu ki şey e, gündüz uyuyorlar.
Gündüz mü?
He.
Gündüz daha çok coşuyor.
<laughs> Aynen.
Bence bu kurbağaların uyku saati yok.
Yok.
Hava geldi mi kızım? He mi Hafsa? Geldi mi hava? Onu nasıl alayım kızım? Alamam buradan, alamam. Kapıdan getir. Gel kızım.
Efendim. Efendim. E, efendim kızım.
Gel kızım şişirelim, gel bu yatağa. Gel şişirelim anneciğim ya. Bakayım. Evet, bunu buna takalım.
Baba.
Bu, biz kendimiz yapalım kızım. Biz kendimiz yapalım. Tamam. İn oradan. <laughs>
Karnını doyurdu ya annen kızım.
Ben.
Allah. Allah. Şöyle koyak da kurusun bunlar kızım. Güneşlensin odunlar. Nereye gittin? E, ayağında terlik yok mu? Yok ki, gezinip duruyor. Kızım. Ha kızım. Ne oldu kızım? Tamam. Kızım. Hı. Geç karşıma geç. Karşıma şuraya otur. Otur şuraya. Ayağına takıldı kızım. Gel. Tak bunu oraya. Kızım öyle mi takılıyor hapse? Hem babacığım. Çevir çevir çevir. Çevir kızım çevir. Nereden? Yağmur.
Annene mi vereceksin kızım? Al ver annene. Aldım poşetimizi bak biz.
Gel. Baban baban buna koysun kızım.
Kızım.
Biz el, eldiven var ya babanda. <clears throat> Tut poşeti. Heh.
Efendim babacığım.
Evet. Onu ellemek yok, tamam mı kızım? Baban atsın bunların içine.
Aç.
Hı.
Aç kızım aç. Neciymiş la?
Ha, öylece onu at aşkım. Kızım bırak ben şöyle tutayım. Senin eline değmesin. Pis kızım pis. Hı. Evimizin önü toplu olsun kızım.
Gelin.
Çocuğum nasıl gidecek? Allah!
Ne oldu?
Allah!
<laughs>
Kızım. Hadi sen kendin çık bakayım, çıkabilecek. Oynuyor ki hayatım. Çocuğum oyun oynuyor, oyun.
Gelin mi?
Kızım bizi.
Gel kızım.
Çıksana anne. Allah!
<laughs> Allah! Yallah!
Çıkmıyor da.
Gelin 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 gelin.
Allah!
Gel kızım. Tut elimden gel.
Git git anne.
Gel kızım. <laughs>
Kızım. <laughs> Babası oyun oynuyor.
Gel.
Güzelce çıkmıyor ki.
Gel kızım gel, tut elimi tut gel.
Allah!
<laughs>
Anne.
Elimi tut gel.
Yok yok oyun oynuyor.
Gel.
Bak bak. Bak bak.
Gel gel. <laughs> Allah! Çıkın hadi oradan.
Bir, iki, üç. Allah!
Gel kızım gel. Gel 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 gel.
Allah!
Gidelim şöyle.
Bu neymiş aşkım? Domates gibi.
Bilmiyorum ki. Yani dur yavrum, elinden zehirlenirsin.
Değişik.
Kızım dur.
<laughs> Gel kızım.
Aha buradalar kızım. Anam. Küçükleri küçüğü gördün mü hayatım?
Ha, aha gördüm. <laughs>
Şurada da var bir tane. Aha burada burada. Aha.
Saklanıyor kızım. Aç kızım. Evet, çöp kutumuz bu. Allah. Anam içinde bir şey var, kablo. Al kızım, tut bunu. Poşete geçirelim. Ayağını al. Heh. Bak kızım, mandal. Mama yapacağız kızım. Bekle bekle. Baba. Orada. Dur kızım. Bunu buna saralım. Mayalansın, tamam mı kızım? Şişecek, evet evet, sakladım bunu ben. Tamam. Heh. Şöyle dursun bu burada. Tamam.
Kızım.
Ne oldu kızım, düştün mü?
Evet kızım, biber, pizzamızın biberi. Hayır hayır, pişecek pişecek. Oldu mu kızım? Evet evet. Ye, ye bakayım onu ye. Hayatım bak.
Hmm, kabarmış mı?
Hı. Bak kızım şişmiş. Dur şöyle. Evet kızım. Şimdi sosumuzu koyuyoruz anneciğim. Kocacığım dağda bayırda bu kadar.
Yavrum bir an önce yat da acımızdan öldük.
<laughs> Umarım beğenirsin.
Kızıma baksana.
Kızım.
Kızım sos yiyecek, sos.
<laughs> Gördün mü annem? Hop kızım. Gördün mü annem? Pizza.
Hadi kızım.
Bak bakalım yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yorumlarını alalım balım.
Sen de yiyecek misin kızım pizza?
O bayağı aşırdı önden. <laughs>
Hmm.
Al kızım ye. Oh. Isır kızım. Nasıl yavrum?
Güzel.
Çok güzel olmuş kızım. Hı, evet. Alo. Ne o ya?
Evet dedi.
İşte bunun adı ne biliyor musun kocacığım?
Ne yavrum?
Yorgunluk çayı. Çocuğu uyumuş.
Yeter yavrum, on iki saattir artık.
Ana baba.
on iki saat oldu çay içmeyeli.
Gerçekten öyle. İşte bu çocuğu uyumuş ana baba çayı aşkım. Annesi
Oo.
olmuş mu?
Bak ben diğer, diğer kampta tadını alamadığın çayın tadını.
Aynen. Çok şükür Allah'ıma.
Gel yavrum. Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes uyanmış.
Uyanmışlar ya.
Bak kim geldi Hafsa? Hayatım.
Efendim yavrum.
Ne oldu sana? Sana ne oldu?
Ne olmuş?
<laughs> Bana bak.
Ne olmuş ki? He?
Alnın, kolların.
He. Yavrum iş yapıyoruz ya biz burada. Sen keyfine bak.
Çay hazır.
Keyfine bak yavrum.
He bebeğim.
Hallederim biz.
Ayrı gayrı olmuyor bebeğim.
De sobanın üstü böyle oldu.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Tiner mi alacağız?
Bilmem.
Tiner boyasını çıkarır mı acaba?
Hiçbir... Aa, çıkartabilir.
E böyle kalacak o zaman soba.
Kalacak.
Sıcak ya, terledim.
Hadi çay hazır bebeğim.
Tamam geliyorum. Şurayı silim geliyorum.
Isırayım mı seni? Hafsa. Isırayım mı seni? Isırayım mı? Gel ısırayım ya.
Ağrıyor diyor.
Hayır.
He, o gözleri
Ne oldu?